Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomiyi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak genel bir piyasa yorumumu yapacağım ve arkasından ons altın ve gram altınla ilgili teknik analizlerimi gerçekleştireceğim. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve aşağıya değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayalım. Bugün gözler FED toplantısına çevrilmiş durumda. Borsa İstanbul 100 Endeksi dün %2,68'lik yükseliş ile 2157 seviyesinde rekor düzeyde kapatırken işlem hacmi ise 54 milyar Türk lirası olarak gerçekleşti. Endeks dün gün içerisinde en yüksek 2157 seviyesini görürken en düşük ise 2124 seviyesinde işlem kapattı. Yurtdışı piyasalara baktığımızda ise Amerika Birleşik Devletleri Dow Jones Endeksinde %0,30, S&P 500'de %0,75 ve teknoloji borsası olan Nasdaq tarafında ise %1,14'lük düşüşle kapattığını gördük. Avrupa borsaları da Amerikan borsalarına paralel bir şekilde düşüş eğiliminin içerisindeyken Asya piyasalarının ilk işlem gününde de karışık bir seyrin hakim olduğunu söyleyebilirim. Dün yurt dışı tarafta Euro bölgesi sanayi üretimi ve Amerika Birleşik Devletleri üretici fiyat endeksini rakamlarını takip ettim. Euro bölgesinde sanayi üretimi Ekim ayında bir önceki aya göre %1,1 olarak yükselirken Amerika Birleşik Devletleri'nde üretici fiyat endeksi aylık bazda %0,8, yıllık bazda ise %9,6 ile 2010 yılından bu yana en yüksek seviyeyi görmüş durumda. Enflasyon rakamları ile beraber üfe'nin de yüksek seyrini sürdürmesi bugün gerçekleştirilecek olan FED toplantısında şahin bir tonda sinyaller verileceğini bizlere vurguluyor. Bugün İngiltere'den gelecek enflasyon verisi öncesi IMF, İngiltere ekonomisine ilişkin yaptığı açıklamada ülkenin uzun dönemdeki büyüme planlarını tehdit eden ve yüksek seyreden enflasyon baskısını kontrol altına almak için Merkez Bankası'nın ve Hazine Bakanlığı'nın birlikte çalışması gerektiğini vurguladı. Küresel piyasalarda Omikron varyantı endişeleri devam ederken Dünya Sağlık Örgütü Genel Direktörü Tedros, Omikron daha önce hiçbir varyantta görmediğimiz bir oranda yayılıyor açıklamalarında bulunurken, Yurt içi piyasalara baktığımızda ise dün hazinenin 9 yıl vadeli TÜFE'ye endeksli tahvil ihalesinde toplam teklif 9,37 milyar Türk lirası olurken net satış ise 4,54 milyar Türk lirası olarak gerçekleşti. Hazine piyasalarının yapıcılığından gelen 9,07 milyar liralık teklife karşılık 2 milyar liralık satış gerçekleştirildi. JP Morgan, Türk bankaları için 12 aylık hedef fiyat seviyelerini yükseltirken, Türk bankalarının düşük değerlendirmelerinin yükseliş potansiyeliyle işaret edildiğini açıkladı. Bugün yurt dışı piyasalarda İngiltere'den açıklanacak enflasyon ve üretici fiyat endeksleri ile birlikte Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Fed toplantısının önemi ve yurt içerisinde ise bütçe dengesi verilerinde yakından takip ediyorum. Bugün doğal olarak günün en yakın takip edilecek gelişmesi Fed'in kararı olacak. Bilindiği gibi Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon yıllık bazda %6,8'e ulaşmış durumda ve Fed yetkilileri artık enflasyonda artık geçici ifadesini kaldırmış durumda. Bugün açıklanacak sonuçlarda tahvil alımlarındaki azaltım miktarı aylık 15 milyar dolardan 30 milyar dolara yükseltilmesi yüksek olasılık olarak karşımıza çıkarken, tabii ki bu kararların ardından Powell'ın konuşması oldukça önemli. Fed'in ortalama hedefinden oldukça uzağa giden enflasyon karşısında daha şahin bir tonda konuşma gelebilir. Böyle bir durumda piyasalar Fed'in daha erken bir tapering sonlanmasıyla faiz artırım aksiyonunun daha erkene çekilebileceğini de fiyatlayabilir. Ayrıca bu toplantıda Fed'in gelecek projeksiyonları ve dot plot güncellemesi de gelecek. Bu tarafta önemli olan ise Fed yetkililerinin faiz artırımının zamanlaması konusunda beklentilerini öne çekip çekmeyeceği olacak. Böyle bir güncelleme durumunda faiz artırım beklentilerinin öne çekilmesi, beklentilerin güçlenmesiyle riskli varlıklarda satışlar, dolarda da güçlenmenin meydana geleceğini düşünüyorum. Şimdi dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak ons altında Ons altında yatay hareketler devam ederken bu akşam gerçekleştirilecek olan FED toplantısı öncesinde varlık alımlarının azaltılması 30 milyar dolara çıkarılabilir beklentisi ile Amerika Birleşik Devletleri'nde sınırlı değer kazanımlarının yaşandığını görüyoruz. Bu nedenle dün kritik destek seviyesi olan 1765 dolar seviyesini tekrar test etmesi ama bu seviye üzerinde kalıcılığını sağlayamadığını görüyoruz. Bu akşamki karar sonrası 1765 dolar altına doğru geri çekilmelerin yaşanabilmesi durumunda 1750 dolar ve aşağısına doğru da düşüşlerin yaşanılacağını düşünüyorum. Yukarıda ise takip edilecek direnç bölgesi olarak 1775 dolar seviyesini de yakından takipteyim. Gram altın tarafında ise gram altında ons altın fiyatlarında sınırlı aşağı yönlü hareketler bu akşam gerçekleştirilecek olan Federal Açık Piyasa Komitesi toplantısı öncesinde gerçekleşse de kurda yaşanılan yükselişin devam etmesiyle birlikte 800 Türk Lirası üzerinde kalıcılığın sağlandığını görüyoruz. Bugün yurt içerisinde bütçe dengesi verileri açıklanacakken akşam ise FED toplantısı sonrasında ons altındaki geri çekilmelerin hızlanacağını düşünüyorum. Diğer taraftan kur tarafında yükseliş zaman zaman Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın müdahaleleriyle kesilmesine rağmen yarın gerçekleşecek olan Para Piyasası Kurulu toplantısı baskıyı artırabileceğini ve gram altında yukarı yönlü hareketlerde 835 Türk Lirası seviyesini direnç seviyesi olarak karşımıza çıkarken aşağıda ise 800 Türk Lirası seviyesini de yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.